Merhaba. Bugün alıştığımız gibi verileri ya da tarihi olayları değil, çok daha farklı bir konuya ele alacağız. Yok oluşun ne anlama geldiğini iki farklı ve dokunaklı metin üzerinden inceleyen adeta şiirsel bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir yanda bir bedenin çözülüşü var, diğer yandaysa bir zihnin kayboluşu. İlk metnimiz bizi işte bu sarsıcı cümleyle karşılıyor. Ölümün o yalınlığına dair bu alıntı daha ilk andan itibaren konunun o sakin ve düşünceli atmosferini kuruyor. Anlatıcımız artık bedensiz bir ruh. Yani geride bıraktığı dünyaya tamamen dışarıdan bir gözle bakıyor. Ve bu gözlemin ilk durağı da neresi dersiniz? Kendi varlığının son fiziksel işareti olan mezarı. Her şey işte bu gerçeküstü görüntüyle başlıyor. Dünyadaki fiziksel işaretinden, yani mezar taşından tamamen kopmuş, onu sadece bir gözlemci olarak izleyen bir ruh var karşımızda. Etrafına bakındığında yas belirtilerini görüyor, evet, ama onlarla yalnızca saydam bir avuç aracılığıyla etkileşime girebiliyor. Yani toprağın ıslaklığını bile hissedemiyor artık. İşte burası gerçekten çok ilginç. Ruhun yaptığı seçime bir bakın. Aslında duvarlardan süzülüp geçebilecekken o hala dünyayla sanki fiziksel kurallara bağlıymış gibi etkileşime girmeye çalışıyor. Bir kapı arıyor, eski alışkanlıklarına tutunuyor. Acaba bu ruhun hala o insani kurallara, o ritüellere tutunma çabası mı? Ve yolculuk anılarla dolu, sarmaşıklarla kaplı o eve geri dönmesiyle devam ediyor. Burası çok güçlü sembollerle dolu bir yer. Özellikle de o merkezi merdiven. Anlatıcının inancına göre orası hayatla ölümün kesiştiği, ölümün onu kucakladığı yer. Anlatıcı eve son bir kez daha terk ederken hikaye belki de en can alıcı noktasına ulaşıyor. Şimdi geride bıraktığı en somut şeyle, yani kendi bedeniyle yüzleştiği o ana tanıklık edeceğiz. Kendi bedenini buluyor ve çürümeyi, yavaş yavaş oluşmaya başlayan o boşlukları gözlemliyor. Bu durum ruhun o zamandan münezzeh haliyle öyle keskin bir tezat oluşturuyor ki. Bu, fiziksel benlikle yeniden bağ kurmak için yapılan son umutsuz bir çaba aslında. Artık onu duymayan bir bedene son bir fısıltı. Bu, nihai ayrılık anı. Ve şafak sökerken ruh son bir dönüşümün yaklaştığını hissediyor. Ama bu bedenin çürümesi gibi bir yok oluş değil. Bu, bizzat ruhun kendisinin, bilincin dağılması. İşte bu tablo şimdi yapacağımız geçişi mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Fiziksel bir ayrılışa, dışsal bir yok oluşa tanık olduk. Şimdi ise bambaşka bir şeye, psikolojik bir yok oluşa dalacağız. Yani kendini ölüme değil de kendi zihninin labirentlerine kaybetme deneyimine. İkinci metnimiz bizi alıp doğrudan bir zihinsel kargaşanın tam ortasına atıyor. Dilin ve kelimelerin anlamını yitirdiği, insanın kendini bir nevi demir atacak bir liman bulamamış gibi hissettiği bir ana götürüyor. Buradaki imgelem gerçekten çok güçlü, değil mi? Yazma eyleminin kendisi, anlatıcıyı bir düşünce girdabında boğmakla tehdit eden bir güce dönüşmüş durumda.
Ama bu içsel mücadele öyle sessiz sedasız da yaşanmıyor. Aksine kafanın içinde sürekli fısıldayan, görünmez bir hiçlik ile yapılan bir diyalog şeklini alıyor. İçindeki o ses, anlatıcının varoluş durumuna meydan okurcasına bir soru soruyor. Anlatıcının cevabı ise bu duyguyla olan o tuhaf, o karmaşık ilişkiyi gözler önüne seriyor. Kaybolmuş olmaktan bir tür rahatsız edici bir keyif, tuhaf bir rahatlık duyuyor. O ses durmuyor. Temel kavramları sorgulayarak, zihinsel kaosu daha da arttırarak adeta felsefi el bombaları atıyor ortaya. Bu artık sadece bir kafa karışıklığı değil, anlam üzerine verilen derin bir savaş. Fakat tam da bu girdabın, bu kaosun ortasında bir anlığına da olsa bir berraklık anı yaşanıyor. Anlatıcı sadece en savunmasız olduğu noktayı değil, aynı zamanda ileriye dönük bir yolun nerede olabileceğini de keşfediyor. Mücadelenin kaynağı sonunda tespit ediliyor. Anlatıcı anlıyor ki asıl sorun, asıl kaybolduğu yer, kelimelerin arasındaki o boşluklar, kavramlar arasındaki o belirsiz mesafeler. Ama ilginç bir şekilde tam da bu kaybolmuşluk halinden bir çıkış yolu, kırılgan da olsa bir zemin bulma süreci doğuyor. Anlaşılıyor ki herhangi bir şeye inanmak ne olduğu önemli değil, sadece inanma eyleminin kendisi bir anlık huzura ve en temel şeye, yani nefes alabilmeye yol açabilir. Sonuç olarak bir bedeni terk eden ruhun yolculuğu ile düşünceler arasında kaybolmuş bir zihnin yolculuğunu. Bu iki farklı yok oluşu bir araya getirdiğimizde aklımızda o büyük soru kalıyor. Belki de yok olmak dediğimiz şey her iki biçimiyle de sadece bir son değil, aynı zamanda bir tür dönüşümdür. Kendini bulmanın bir başka yoludur belki de.